Bu videoda iki çemberi bir yay ile dışbükey olarak birleştirmeyi göstereceğim. Dışbükey yayın yarıçapı 90 olacak. Buradaki çemberlerin yarıçapları da burada belirtiliyor. Burada birleştireceğim yayın merkez noktasını bulacağım. Bunun için pergeli alıyorum. Pergeli R eksi R1 kadar açıyorum. Yani 90 eksi 35, 55 olacak şekilde ayarlıyorum. Pergeli çemberin merkez noktasına batırıyorum. Burada bir yay çiziyorum. Şimdi pergeli R eksi R2 kadar açıyorum. Yani 90 eksi 20, 70 olarak ayarlıyorum. Pergelin ucunu buradaki çemberin merkez noktasına batırıyorum ve az önceki yayı kesen bir yay çiziyorum. Yayın merkez noktasını buldum. Şimdi yayın teğet noktalarını bulacağım çember üzerinde. Bunun için cetvel ile M ve O noktalarından geçen çizgiyi çiziyorum. Bu çizgi çemberi kesecek kadar olacak. Bu birinci teğet noktası. Şimdi bu çember üzerindeki teğet noktasını bulacağım. Benzer işlemi yapacağım. Cetvel ile M noktasından ve O2 noktasından geçen doğruyu çiziyorum. Bu doğru çemberi kesecek kadar olacak. Çizilecek yayın merkez noktası ve teğet noktaları hazır. Şimdi yayı rahatlıkla çizebiliriz. Pergeli alıyorum. Pergel açıklığı R kadar, yani 90 olacak şekilde ayarlıyorum. Pergelin ucunu M noktasına batırıyorum ve T2 ile T1'i bir yay ile birleştiriyorum. Çemberlerin çizgilerinin bir kısmını kalınlaştırdım. Çizim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.